Yaz Kur'an kurslarımız gerçekten çok önemli bir görevi ifa eden, işlevi ifa eden kurslarımız. Bu kurslarımızda okullar tatil olduktan sonra yavrularımızın camilere akın etmesi, adeta çocukların camilere dolmasıyla birlikte camilerin çiçek açması bir anlamda da güzel bir şeydir. Dolayısıyla bu camilerde verilen eğitimler, bunun nitelik yönündeki kazanımları da gerçekten gençlerimizin yetişmesine, çocuklarımızın yetişmesine, yaz tatillerinde çocuklarımızın boş vakit geçirmekten ziyade camilerimize adapte olma, camilerimizi tanıma, müştemilatını tanıma, bu anlamda hocalarımızla irtibat kurma, diyalog kurma, onları rol model olarak izleme noktasında da çok güzel görevler ifa etmektedirler. Bu anlamda da önemli buluyoruz. Tabii ki bu sadece cami ve hocalarımız tarafından, yani Diyanet İşleri Başkanlığımız tarafından tek taraflı olarak yapılan bir çalışma ve gayretle netice alınmaz. Dolayısıyla bunlara velilerimiz de bu işe girmesi lazım, seferberlik ilan edilmesi lazım adeta ve çocuklarımız bu anlamda camilerimize, Kur'an kurslarımıza bu yaz eğitimini almak üzere yönlendirilmesi lazım. Burada elimizi taşın altına koymamız gerekir diye düşünüyorum. Çünkü birçok gençlerimiz, çocuklarımız açısından da camileri tanıma, müştemilatını tanıma, camilerde aldığı eğitimin temel eğitim anlamındaki önemini de göz önünde bulundurursak bu anlamda velilere de çağrımızdır. Kesinlikle tatil programı falan yaparak çocukları camilerden uzaklaştırmayalım. Eğer tatile gittiysek bile gittiğimiz yerlerdeki camilere çocuklarımızı yönlendirelim. O manevi havayı teneffüs ettirelim. Dolayısıyla çocuklarımızın, gençlerimizin bilinçaltına o cami görüntüsü, camideki cıvıl cıvıl çocukların görüntüsü, oradaki tekbir sesleri, Kur'an sesleri, dua sesleri bu anlamda çocuklarımızın bilinçaltına yerleşmesi açısından önemlidir. Tabii ki eğer velilerimiz şimdi çocuklarını elinden tutar, onları camiye götürür, Kur'an kurslarına götürür, bu eğitimi aldırırlarsa İnşallah ahirette de çocuklar o velilerini ellerinden tutup cennete götüreceklerdir. Dolayısıyla bunun sonucunda da böyle güzel kazanımlar olacaktır. Bu anlamda da velilerimiz bu işlere eğilmesi gerekiyor. Şimdi tabii biz çocuklarımıza niye eğitim veririz? Niye okullara göndeririz? Niye camilere göndeririz? Dolayısıyla burada bir maksadımız var, muradımız var. Dolayısıyla çocuklarımız kendi kültür yargılarımıza göre, değer yargılarımıza göre yetişsin.
Dolayısıyla geleceğe de bu şekilde hazırlansın. Kendi değerlerimizi, kültürümüzü, anlayışımızı da geleceğe taşısın. Bu anlamda bunu yaparken çocuklarımız burada öğrendikleri manevi eğitimde de dolayısıyla hayatlarını dizayn etsinler. Yani yaşantılarını, konuşmalarını, giyim tarzlarını, bu anlamda işte komşularıyla olan ilişkilerini, çevresiyle olan diyaloglarını, arkadaşlarıyla olan münasebetlerini, yani sağlıklı iletişim noktasında da bu anlamda gelişim göstereceklerdir. Yani buradan bu eğitimler sayesinde gözümüzün nuru dediğimiz, cennet vesilesi dediğimiz evlatlarımız çıkacaktır bu anlamda. Yani buralarda verilen eğitimlere biz çocuklarımızı götürürsek, buna tabi edersek ve çocuklarımız bu eğitimleri alırsa, yarın bir gün şöyle demeyiz: ya bu çocuklar da kimin? Bizim çocuklarımız mı? İşte şu şekilde davranışlar, yani şikayet ettiğimiz pozisyonda olmaz çocuklarımız. Bu açıdan önemlidir. Burada kendi değerlerimizi öğreniyor bunlar. Ahlaklı olmayı öğreniyor. Yani burada haramı helalı öğreniyor çocuk. Kendi ibadethanesini tanıyor, camisini tanıyor, alışkanlık hissediyor. Bu alışkanlık sayesinde camiye, cemaate alışıyor. Cemaat kültürü oluşuyor ve bu anlamda da işte bu şekilde de İslam toplumu meydana geliyor. Tabii ki en azından o saatler içerisinde o çocuklar haylaz haylaz sokaklarda gezene kadar belki yanlış arkadaşlar tanıyıp yanlış alışkanlıklara başlamaktan ziyade o saatte en azından veli diyecek ki benim çocuğum camide, benim çocuğum hocamızın kontrolünde. Bu anlamda da o şekilde o kötülüklerden, sokaklarının bir takım kirli şeylerinden de uzak kalmış olacak çocuklar. Ya bu anlamda da önemlidir. Bu önemlidir gençlik bu anlamda. Yani rahmetli Erbakan hocamızın bir sözü vardır, ona ithafen söylenir. Bir milletin gücü tankı, topu, tüfeği değildir. Bir milletin asıl gücü imanlı evlatlarıdır, imanlı gençleridir diyor. Dolayısıyla bu anlamda da gençlik önemlidir. Hani üstadın da belirttiği gibi kimse yok mu diye bir ses duyduğu anda sağına soluna bakmadan buradayım diye fedakarlık yapan, bu anlamda ileri atılan, göreve davet edilmeden göreve gelip gereğini yapan gençlerin yetişmesini istiyorsak, böyle bir toplum oluşmasını istiyorsak bu eğitim yuvalarına ailelerimizle birlikte çocuklarımızı getirerek bu seferberliğe katkı sunmamız gerekiyor. Yani son olarak velilerimize ben tekrar çağrıda bulunmak istiyorum. Lütfen çocuklarımızı camilerimize gönderelim, takibini yapalım, hocalarımızla iletişim halinde olalım ve çocuklarımızın burada güzel bir eğitim almasını sağlayalım. Bu eğitimleri hafife almayalım. Bu eğitimler belki şu anda çocukluk yaşlarında o çocuklar oyun arasında belki gürültüye kurban gidiyor diye düşünülebilir ama öyle değil. O çocukların, gençlerin bilinçaltına onlar yerleşiyor. Biz Devletimizin en üst kademelerinde görev yapmış, böyle 2-3 numaralarda görev yapmış insanların kendi ağızlarından dinledik. Bizim bu makamlarda bile şu anda eğer ibadet adına yapmış olduğumuz, Kur'an adına okuduğumuz veya dua adına yapmış olduğumuz bir şeyler varsa, işte o yaz kurslarında, köy camilerinde tatile gittiğimiz zaman dedelerimizin, ninelerimizin yanında camiye gittiğimiz zaman köyün hoca efendisinden öğrendiğimiz bilgilerle amel ediyoruz. Bunlar onlarcasını biz dinlemişizdir. Dolayısıyla o camilerde o eğitimi alan gençlerimizi bu anlamda da yarın geleceğimizdir, devletimizin büyükleridir, yöneticileridir. Ona göre eğitim verilmesi gerekiyor. Tabii burada şöyle bir şey de var. Bizim yaz kurslarımızda görev yapan hocalarımız var. Camilerde görev yapan hocalarımız var. Yine Kur'an kurslarında hoca hanımlar var, hanımefendiler var. Bu anlamda gerçekten bunlar adanmışlık ruhuyla bu görevlerini bir hakkın yerlerine getiriyorlar. Tabii 17 Haziran'da okulların kapanması, 26 Haziran'da yaz kurslarının açılmasıyla birlikte de bunların bir nevi belki planladıkları bu anlamda bazı şeyler de sekteye uğramış oluyor. Bunlar bu fedakarlığı yapıyorlar. Biz de bu anlamda Diyanet İşleri Başkanlığımızdan şöyle bir talepte bulunmuştuk. En azından hocalarımızın çocuklarıyla birlikte yaz kurslarından önce böyle kısıtlı bir zaman da olsa tatil yapabilecekleri imkanın sunulması, bu rahatlığın, bu kolaylığın sağlanması noktasında taleplerimiz olmuştu. İnşallah bu taleplerin de dikkate alınarak hocalarımızın daha dinç kafayla, daha rahatlamış bir şekilde alana, sahaya gelerek çocuklarımıza faydalı olma noktasında eğitimlerine başlayacaklardır diye düşünüyorum ben. Şimdiden yaz kurslarına gidecek bütün yavrularımıza, evlatlarımıza ben muvaffakiyetler diliyorum. Ailelerini şimdiden tebrik ediyorum ve din gönüllüsü kardeşlerimize de yapacakları bu kutsal görevde şimdiden başarılar diliyorum. Rabbim razı olsun kendilerinden.